Arkadaşlar merhaba. Bugün size kemaltursun nokta com olarak yeni bir e, video çekiyorum. Bu videoda size Windows on işletim sisteminizin etkinleştirmesini nasıl yapacağınızı anlatacağım. Ee, arkadaşlar çok basit. Ee, kurulumunuzu tamamladıktan sonra masaüstünüzde bu bilgisayara eski tabiriyle bilgisayarıma sağ tıklayıp özelliklere girdiğinizde arkadaşlar özellikler penceresinde Windows etkinleştirme bölümü var. Burada ürün anahtarını değiştir diyerek ürününüzü anahtarını değiştirebilirsiniz. Ürün anahtarı girme penceresi siz bu seçeneği seçtiğinizde direkt önünüze geliyor. Buraya arkadaşlar elinizdeki lisans anahtarını direkt girebilirsiniz. Sadece kodları yazın. E, çünkü şu, şu şekilde aradaki tireleri o kendi otomatik Windows koyuyor. O, onunla uğraşmanıza gerek yok. Sonrakine bastığınızda etkinleştiriyor. Arkadaşlar ürün anahtarını etkinleştirirken dikkat etmeniz gereken tek husus var. O da e, internetinizin bağlı olması. E, ürün anahtarı nerededir? Satın aldığınız lisans ürünün kutusunda, etiket olarak altında veyahut da bir kart şeklinde verilir. E, bir diğer seçenek arkadaşlar başlata ya da e, Windows'un arama kutucuğuna S L U I üç, yani e, şu şekilde söyleyeyim. Samsun, Lüleburgaz, Urfa, İzmir boşluk üç yazdığınızda bu şekilde anahtar ikonu olan S L U I üç şeklinde bir komut e, kutucuğu geliyor. Burada buna bastığınızda arkadaşlar yine direkt ürün etkinleştirme e, penceresini önünüze getiriyor. Buraya da yeni aldığınız lisansı girerek etkinleştirebilirsiniz. Ya bir diğer seçenek, ya hiç ben bunlarla uğraşmak istemiyorum dediğinizde Windows'un en güzel yerini arama kutucuğuna ne yazarsanız getiriyor. E T yazdım sadece. Etkinleştirme yazabilirsiniz. Etkin yazabilirsiniz. Etkinleştirme ayarları başta geliyor zaten. Bastığınızda arkadaşlar yine etkinleştirme penceresi önünüze geliyor. Buraya ürün anahtarını değiştir diyerek yeni ürün anahtarınızı girebilirsiniz. Ee, arkadaşlar anlatacağım bu kadar. Hani e, bir diğer seçenek de Windows hesabınız üzerinden ürün etkinleştirme yapabilirsiniz. Ama genel olarak işletim sistemlerini satın aldığınızda paket olarak üzerine ürün değiştirme anahtarları veriliyor ya da mail yoluyla alabiliyorsunuz. Ee, tek e, burada söyleyebileceğim kendi kurduğunuz sürümün e, yani aldığınız lisansın e, bilgisayarınızdaki sürümle aynı olması. Yani aldığınız ürünü kurmanız gerekiyor bilgisayarınıza arkadaşlar. Bu şekilde e, farklı zor bir yanı yok arkadaşlar. Şimdiden herkese hayırlı olsun. İyi günler diliyorum.